Ama hayat bir şekilde devam ediyor ve senin önüne yeni engeller getiriyor. Yeni vergi alınırken de eğlence vergisi. Ahlakla ilgili sorular sorulmasından rahatsız olmuyorum. Çünkü benim ahlakım var, benim sizin ahlakına ihtiyacım yok. LGBT'siniz ama bir bireysiniz. Ben böyle kocaman bir adam biliyorsunuz ve o sahnedeki esnekliği, aldığı formlar.
Ne yapacak bu oyuncuyu mu taşlayacak falan?
Ben Türkan Saylan'ı aynı dönemde, yani sabah onun provasına gittim, öğleden sonra diğerinin provasına. Türkan Hanım nasıl davranırdı, nasıl konuşurdu? Medea, bütün o çünkü sert, vahşi, Ambargoya uğrayabilirim.
Tabii, keskin. Avrupa Yakası'nın Fatoş olarak tanıdığı.
Avrupa Yakası'ndan sonra öyle bir şey oldu ki sanki o rol üzerine yapışıyor ve onun dışına çıkamıyordum. Sonra tam zıttı bir karakteri oynamaya çalıştım.
Soru olabilir ona göre.
Ay, bunu en iyi Okan anlatır aslında. Bu arada bir mülteci geliyor.